Hey! Burası inşaat alanı. Buldozer kepçesiyle kum taşıyor. Zekice çalışıyor. Hey damperli kamyon, kasandaki kumu boşalt. Damperli kamyon kum almaya gidiyor. İnşaat alanında bütün makineler sistemli çalışması gerekir. Damperli kamyon kasa kasa kum getiriyor. Birinci kasa. Eğer buldozer çalışmaz ise görelim bakalım ne olur. İkinci kasa. Üçüncü kasa kum. Buldozer bir kasa kumu kepçesiyle bir defada taşıyabiliyor. Kamyon şimdi de çimento getirdi. Buldozer, çimentoyu alalım, kenara koyalım. Kamyon sürekli kum getiriyor ve kumu çukura döküyor. Hayır hayır, böyle olmaz. Hemen iş makinesi çalışması gerekli. Bu çukur kum ile dolmamalı. Çünkü buraya büyük bir apartman yapılacak.